Bugün 15 Temmuz hain darbe girişiminin birinci yıl dönümü. 15 Temmuz hain darbe girişiminin üzerinden bir yıl geçti ve bu bir yıl tartışmalı, darbeyle ilgili araştırmalar konusunda tereddütlerin giderilemediği, darbenin arka planının ortaya çıkarılması konusunda kararlı bir iradenin ne yazık ki sergilenmediği ve darbenin siyasi ayağını gizlemeye dönük adımların bugün dahi atılmaktan sakınılmadığı bir tablo içerisinde geçti. Yani bir yılda biz güçlü bir demokrasi yaratma fırsatı elimize geçmişken tam tersine bir başka kutuplaşmanın eşiğine Türkiye'yi taşıyan bir anlayış bugüne getirdi. Değerli arkadaşlar, bu basın toplantımızın sebebini biliyorsunuz. Darbe girişiminin birinci yıl dönümündeki anmalarda yapılacak programlar konusundaki tereddütlerin aslında sarayın 15 Temmuz'uyla halkın 15 Temmuz'u arasındaki farkın, ayrımın da bir tezahürü olduğunu göstermesi. Elimde 3 tane Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nın davetiyesi var. 3 tane davetiye, bakın numara verdim. 1, 2, 3 diye. Bunlar geliş sıralarına göre numara verdiğim davetiyeler. 15 Temmuz anmalarıyla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi programlarını gösteren davetiyeler bunlar. Bu davetiyelerin bir numaralı olanı 6 Temmuz 2017 tarihinde, yani bir hafta önce, hatta bir daha fazla önce bildirildi milletvekillerine ve partili gruplarına. Bu davetiye sadece bugün saat 13'te Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki özel oturuma çağrı yapan davetiye. Saat 12'de fotoğraf sergisi açılışı, saat 13'te de meclis özel oturumuna davet. Parti grup başkanlarının konuşmaları var programda saat 1'de. Bugün tamamladığımız program. Meclis başkanı önce bu programı gönderdi. Ortada başka bir program yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hazırladığı ve bizleri davet ettiği. Sonra basında bir başka program daha öğrendik. Basına düştü. Ama davetiyesi gelmedi. Basına düşen ikinci programda deniyordu ki 15 Temmuz günü akşamı 16 Temmuz'a bağlayan gece saat 00.13'te Türkiye 1. Meclis'in önünden yürüyüş başlayacak. Bu yürüyüş gece Türkiye Büyük Millet Meclisi bahçesinde tamamlanacak ve saat 02.32'de Türkiye Büyük Millet Meclisi bahçesinden Cumhurbaşkanı, Başbakan, Meclis Başkanı ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı konuşma yapacaklar diye basına bir haber düştü. Henüz bununla ilgili bir davetiye gelmedi. Ne zaman düştü bu haber? Bu haber 12-11 Temmuz tarihlerinde, pazartesi, salı, hafta başından itibaren basında yazmaya başladı. Belli ki böyle bir program vardı ve sızdırıldı. Biz buna derhal itiraz ettik, karşı çıktık. Türkiye Büyük Millet Meclisi eklentilerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin himayesi dışında bir toplantı yapılamaz dedik. Cumhurbaşkanlığı himayesinde yapılacak bir toplantı Cumhurbaşkanlığı sarayında yapılabilir. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi eklentilerinde yapılacak program Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin resmi programı olur ve o programda ana muhalefet partisini ve mecliste grubu bulunan partileri dışarıda bırakacak bir program yapılamaz dedik. Milleti bölmeyin, meclisi bölmeyin, milli iradeyi bölmeyin diye çok açık itirazımızı ifade ettik. Bu ifademiz etkili olmuş olacak ki Meclis Başkanı alelacele bizim bu açıklamamızdan bir gün sonra 13 Temmuz 2016'da bir basın açıklaması yaptı ve bu programı gönderdi. Bu da Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın programı. Yani birinci programdan bir hafta sonra gönderildi, basına düşen haberden sonra. Bu programda birinci meclisten yürüyüşle başlayacak ve yine burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde saat 02.32'de Cumhurbaşkanı, Başbakan, Meclis Başkanı ve siyasi parti başkanlarının konuşma yapacağı bir program. Bu program kimin programı? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın programı. Meclis Başkanı gönderiyor. Ne zaman göndermiş? 13 Temmuz'da göndermiş ve açık biçimde bakın şurada 02.32 Türkiye Büyük Millet Meclisi de grubu bulunan partilerin başkanlarının konuşma yapacağı yazıyor.
Bu programa göre bugün akşam başlayıp sabaha kadar meclise devam edecek program Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin programı. Meclis Başkanı'nın düzenlediği bir anma programı ve biz bunun üzerine bu programa katılacağımızı ifade ettik. Çünkü biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni milletin meclisi olarak biliyoruz ve görüyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı da sarayın temsilcisi değil, milletin temsilcisi olarak görmek istiyoruz. Böyle bir program bizim katılmamız gereken bir programdır ve bu anma programına katılacağımızı açıkladık. Sayın Genel Başkanımızın bir konuşma yapacağını da açıkladık. Çok ilginçtir. Bugün meclisteki program tamamlandı. Birinci program. Program biterken Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı mecliste çok tuhaf bir açıklama yaptı. Şuradaki programı tekzip eder şekilde akşam programında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 02.32'de Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'la kendisinin meclis başkanının konuşma yapacağını ve bunun dışında konuşma olmayacağını ifade etti. Elimizde başka bir program yok. Kendi gönderdiği programı bugün toplantıda farklı bir şekilde değiştirdi. Ondan sonra toplantı bittikten sonra bugün saat 14.45 itibarıyla bu üçüncü program geldi. Kendi sekreteryasında dahi yoktu bu program. Çıkar çıkmaz istedik ancak gönderebildiler. Ve 14.45 itibariyle gelen programa bakar mısınız? Şu iki programı karşılaştırın. İkisi de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nın imzasını taşıyor. Arasında bu programların iki gün var gönderilme tarihleri arasında. Bir tanesinde protokol konuşmalarında siyasi parti genel başkanlarının konuşması var. Bir tanesinde protokol konuşmasında AK Parti Genel Başkanı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Meclisi Başkanı'nın konuşması var. Şimdi görülüyor ki Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı nezaketsiz ve beceriksiz bir tutum içerisindedir. Görülüyor ki Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın söylediğini 40 kere düşünmek lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın programıyla ilgili ona dayanarak bir program yaparken 40 kere düşünmek lazım. Nerelerden işaret alarak, nerelerden talimat alarak bu programları yaptığını anlayıp demek ki bizim ona göre karar vermemiz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Büyük ihtimaldir ki saraydan aldığı talimatla bu programı değiştirmiştir. Başlangıçta Sayın Genel Başkanı ve meclisin bir yarısını devre dışı bırakan bir program planlamışlardır. Bu program basına düştükten sonra bizim itirazımızla tuzak, oyun bozulmuştur. Bozulduktan sonra ikinci programı göndermek zorunda kalmıştır. Ve muhtemeldir ki ikinci programı gönderdikten sonra bugün Sayın Genel Başkanımızın mecliste yaptığı konuşmanın ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi muhtemeldir ki azarlanmıştır. Bu azarlanmanın üzerine yeni bir program yapma ihtiyacı duymuştur. Çok hazindir. 15 Temmuz'da Gazi Meclis'in bir kere daha Gazi Meclis olduğunu tescillediği günün yıl dönümünde Gazi Meclis'in başkanıyla ilgili bizleri bu sözleri sarf etmeye sevk eden bu tutum bizleri üzüyor. Değerli arkadaşlar, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun konuşmasından korkmuşlardır. Darbenin siyasi ayağının ortaya çıkarılmasından korkmuşlardır. Gizlenen gerçeklerin söylenmesinden ve ifşa edilmesinden korkmuşlardır. Bu tutum bir kere daha göstermiştir ki halkın 15 Temmuz'uyla sarayın 15 Temmuz'u farklıdır. Halkın 15 Temmuz'unu Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada dillendirmiştir. Halkın 15 Temmuz'unun dili olmuştur. Sarayın 15 Temmuz'unun dili de program değişiklikleriyle Sayın Meclis Başkanı İsmail Kahraman olmuştur. Ne yazık ki. Ne yazık ki 15 Temmuz anmalarının bir büyük demokrasi uzlaşması olmasından korkan siyasal iktidar 15 Temmuz'u sarayın 15 Temmuz'u olarak milletin kafasına kazıma çabası içerisindedir. Ancak biz buna fırsat vermeyeceğiz. Sarayın 15 Temmuz'unun hafızalara kazınmasına fırsat vermeyeceğiz. Halkın 15 Temmuz'unu unutturma çabalarına imkan vermeyeceğiz. Biz her platformda bu gerçekleri ifade edeceğiz. 15 Temmuz darbe girişimini arkasındaki bütün gerçeklerle beraber teşhir edeceğiz, etmeye devam edeceğiz. Bu nedenle Sayın Genel Başkan'ın konuşmasından korkulup alelacele ve nezaketsiz bir biçimde beceriksizce yapılan bu program değişikliğinden sonra bugünkü meclisteki programa Sayın Genel Başkanımız katılmayacaktır.
Belli ki bizim bu programlarda yer alıp gerçeği ifade etmemizden korkuyorlar. Belli ki bu programları sadece bir saray anlayışı etrafında, sarayın 15 Temmuz anlayışı etrafında inşa etmek istiyorlar. Biz bunun figüranı olmayacağız. Biz bulunduğumuz ortamda gerçeği söylemeye devam edeceğiz. Gerçeğin söylenmesinden rahatsız olanların kendi anlayışlarına göre oluşturdukları platformlarında parçası olmayacağız. Konuşma yapmadığımız ve gerçeği anlatamayacağımız bir zeminin parçası olmamızın hiçbir anlamı yoktur. Biz gerçeği anlatacağımız kendi zeminlerimizi her zaman yaratabilecek durumdayız. Bugüne kadar yarattık. Bundan sonra da yaratmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, bu nedenle Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın bu nezaketsiz ve beceriksiz tutumu program değişikliği nedeniyle daha önceden katılma kararını açıkladığımız bu programda yer almayacağız. Bunu bütün milletimizle ve kamuoyuyla paylaşma ihtiyacı duyuyoruz. Tabii Sayın Binali Yıldırım bir açıklama yapmış. Çıkmış demiş ki Cumhuriyet Halk Partisi günde 5 defa karar değiştiriyor diyor. Yani Sayın Binali Yıldırım'ın ya gelişmelerden haberi yok ya da öyle söylemek işine geliyor. Günde 5 defa karar değiştiren Cumhuriyet Halk Partisi değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'dır. Günde 5 defa karar değiştiren, önce milleti bölüp, milli iradeyi bölüp, meclisin bir yarısını bu anmaların dışında tutma çabasında olan, ondan sonra bizim tepkimiz üzerine tekrar programa almak zorunda kalan, ondan sonra da konuşmamızdan rahatsız olup muhtemelen gelen talimatlar sonucu tekrar konuşma hakkını ortadan kaldıran, konuşmayı programdan çıkaran meclis başkanının kendisidir. Binali Yıldırım birine bir şey söyleyecekse meclis başkanı da söylesin. Binali Yıldırım birine bir şey söyleyecekse meclis başkanına talimat verenlere çıkıp bunu söylemesini tavsiye ederiz. Bir başka önemli konu değerli arkadaşlar, bugün bir fotoğraf sergisi açıldı. Sayın Genel Başkanımız da o fotoğraf sergisinin açılışına katıldı. Ne yazıktır ki 15 Temmuz akşamı bu meclise ilk gelip tepesine bomba atılanların fotoğrafları ayıklanmış ve sanki sadece bir siyasi parti o gece buradaymış gibi fotoğraflar sergilenmiştir. Ayıptır.
Bu anlayışla Türkiye darbelerle mücadele edemez. Bu bir kompleksin ürünüdür. O gece bir yıl önce 15 Temmuz gecesi arşivler ortadadır, tarih tanıktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tepesine bomba atılan milletvekillerinden biri de bendim. Bizim arkadaşlarımızdı. Grup başkan vekillerimiz, milletvekillerimiz beraber mücadele ettik. Herkes biliyor. O günün gazetelerine, o günün arşivlerine bakın. Geçen yılki meclisin dağıttığı, servis ettiği fotoğraflara bakın. Bugün bunu özellikle ayırmışlar ve sadece AK Parti milletvekillerinin resimleri olan bir fotoğraf sergisi açmışlar. Bu bir kaçışın ve kompleksin ifadesidir. Bir yıl içerisinde darbenin siyasi ayağının kendilerine uzanacağından korkanlar, kendi dışındaki herkesi kriminalize ederek suçluluktan kurtulacaklarını sanıyorlar ama gerçeklerin üzerini örtmeye güçleri yetmeyecektir. Darbenin siyasi ayağını gizlemeye güçleri yetmeyecektir. Biz bu noktada 15 Temmuz'un yıl dönümünde Gazi Meclis'te bir kere daha demokrasi için darbelere karşı duran, her noktada darbeye karşı mücadele eden 15 Temmuz şehitleri, gazileri, vatandaşlarımız, silahlı kuvvetlerin darbeye karşı direnen güçleri, emniyetin darbeye karşı direnen güçleri ve milletin darbeye karşı direnen milletimize bir kere daha tekrar şükranlarımı sunuyorum. Şehitlere Allah'tan rahmet diliyorum. Ülkemizin bir daha 15 Temmuz'ları yaşamamasını dilerken yaşamaması için siyaset kurumunun üzerine düşmesi gereken, üzerine düşeni yapmaktan çekinmemesi gerektiği düşüncemi de paylaşmak istiyorum. Hepinize teşekkür ederim.